Merhaba sevgili çocuklar. Ben Serdar Öğretmen. Oynayarak öğrendiğimiz drama derslerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz hikaye anlatma. Şimdi bu hikaye anlatma konusuna geçmeden önce e, drama dersinde olması gereken bir hazırlık, bir ısınma oyunu oynayacağız sizinle birlikte. Bu oyun çok basit, çok kolay, hepinizin bildiği bir oyun. Yalnız beynimizi ve ruhumuzu asıl etkinliği hazırlamak için bu oyunu oynamanızı öneriyorum. Oyunumuz kelime oyunu. Kelime oyunu için yardımcım Kurbağa Prens'i çağırayım ben. Kurbağa Prens, hop geldim. Merhaba. Merhaba çocuklar. Kelime oyunu oynayalım seninle. Oo, çok severim. Şimdi kelime oyunu için ben bir kelime söyleyeceğim. Ee, benim söylediğim kelimenin son harfiyle başlayan yeni bir kelime söyleyeceksin. Örnek verelim. Mesela ben şemsiye diyorum. Şemsiye kelimesinin son sesine dikkat edin. Hangi ses var sonda? E sesi. Evet. Ee, sen de E ile başlayan yeni bir kelime söyleyeceksin. Hmm, düşüneyim bakalım. Elma. Evet, elma. Şimdi elmanın, yani elma kelimesinin son harfine bakıyorum. A harfi var ve A ile başlayan yeni bir kelime söylüyorum. Ee, ben de armut diyorum. Armutun son harfinde T var. T ile başlayan yeni bir kelime söyleyecek şimdi Kurbağa Prens ve böyle oyunumuz devam edecek. Bu oyunu biliyorsunuz. Ee, kolay bir oyun. Hepiniz yapabilirsiniz. Ama bugünkü etkinliğimiz için ayrı bir önemi var. Bu da bu etkinliğimizin hazırlık ve ısınma oyunudur. O yüzden bu oyunu lütfen en az üç beş dakika oynayın. Böylelikle kendinizi, e, beyninizi, ruhunuzu ve dikkatinizi bu oyuna, bu etkinliğe hazırlamış olursunuz. Şimdi asıl oyunumuza geçelim. Asıl etkinliğimiz, yani hikaye anlatma etkinliğimize geçiyoruz. E, bu etkinlikte biz ikimiz size örnek olarak bir oyun oynayacağız. E, yalnız siz bunu daha fazla kişiyle oynayabilirsiniz rahatlıkla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi fark etmez. Bir çember oluşturursunuz ve çemberin bir yerinden başlarsınız, sırayla e, bu oyunu oynarsınız. Öncelikle oyuna ben başlıyorum. İlk başlayan kafasından bir hikaye uydurur. Yani dramada söylediğimiz gibi bir hikaye doğaçlar. Örneğimize başlıyorum. Ben ve kedim evde sıkılmıştık, pencereden dışarı bakıyorduk. Dedim, sustum. Sonra sıradaki arkadaşım hikayeye kaldığımız yerden devam edecek. Bakın burası çok önemli. Az önceki oyunu hatırlayın. Isınma hazırlık oyununu. Kelimenin son harfiyle başlayan yeni bir kelimeden yola çıkarak devam ediyorduk.
Burada da olduğu gibi benim kaldığım yerden, harf değil bu sefer, anlam bakımından hikayenin kaldığı yerden alıp devamında başka bir eylem söyleyecek, başka bir olay söyleyecek sıradaki kişi. Örneğin ben en son pencere kenar-, kenarında oturuyordum ya. Bakalım Kurbağa Prens nasıl devam edecek?
Pencereden dışarı bakarken bir kuşun uçtuğunu gördüm ve ona bakıp düşünmeye başladım.
Hmm, bak pencerede oturmuştu en son, oradan devam etti. Şimdi ben de oradan, yani Kurbağa Prens'in söylediği yerden devam ediyorum. Derin derin düşünürken birden kuşun pencereye doğru yaklaştığını gördüm.
Kuş pencereye yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Geldi pencereye kondu. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor.
Birbirimizle bakışırken kaç korkup kaçmasın diye hiç konuşmadım. Hiç hareket etmeden ona baktım. Şimdi gelelim ikinci bölüme. Hikaye anlatma bölümünün ikinci kısmında yeni bir kural ekleyeceğim. Kuralımız, yani yeni kuralımız şöyle. Hikaye anlatırken bir olumlu bir de olumsuz cümle kuracağız. Mesela ben eğer olumlu bir cümleyle başladıysam sıradaki arkadaşımız olumsuz bir cümle kurarak oyuna başlayacak. Olumlu, olumsuz, iyi, kötü siz kendinize göre seçebilirsiniz. Mesela ben ve kedi mutlu mutlu dışarıyı seyrediyorduk dediğim anda olumlu güzel bir şey olduğunu görüyorsunuz. Sonra e, Kurbağa Prens ne diyecek bakalım? Olumsuz bir şey demesi gerekiyor.
Birdenbire bir kuşun uçmaya çalışıp uçamadığını gördüm.
Ya bir kuş uçamıyor. Bu kötü bir şey. Olumsuz bir şey. Sıra bana geldi. Ben onu olumluya çevireceğim tekrar. Ee, hemen ben de evden çıkıp kuşa yardım etmeye gittim. Evet, ben olumlu bir davranışta bulundum. Sonra sıradaki işte olumsuz bir cümle kurarak masala, hikayeye devam edecek. Böyle böyle sürdürebildiğimiz kadar hikayeyi sürdürelim. Sonra bir yerde bitirelim tabii. Mutlu sonla bitmesini tercih ederiz. Şimdi öykü anlatma kısmının son, yani üçüncü bölümündeyiz. Burada yeni bir kuralımız daha olacak. Bundan sonra bu kurala dikkat ederek oynayacağız. Kuralımız şöyle. Bir gerçek, bir hayal. Ee, öncelikle gerçekle başlayıp gerçek de olabilecek, gerçekçi bir cümle kuracağız. O cümlenin devamında masalı anlatacak, devam edecek kişi gerçekte olamayacak, hayali bir cümle kuracak. Örnek veriyorum.
Ee, ben pencerede oturmuş dışarıyı seyrediyordum. Bu gerçekte olabilecek bir şey. Sıradaki arkadaşımız da hayali bir şey söyleyecek.
Sonra birden bir kedinin uçtuğunu gördüm.
Evet, gerçekte olmayacak bir şey ama bizim masalımızda olabilir. Sonra ben hemen gerçekçi bir şey söyleyeyim. Ben de ayağa kalktım, onu daha iyi görebilmek için dışarı çıktım. Bu olabilecek bir şey. Sıradaki arkadaşım gerçekte olamayacak, hayali bir şey söylüyor.
Aa, bir de baktım kedi uçtu, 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 çatıya kondu. Oradaki kuşların hepsi de aşağı inip yürümeye başladılar.
Evet, bu da hayali bir şey. Böyle bir gerçekçi bir hayali cümleler kurarak masalımıza devam edelim. Evet, biraz zor, yapa yapa öğreneceğiz, kendimizi geliştireceğiz. Evet, bugünkü hikayemiz yani etkinliğimiz bu kadar. Asıl hikayeler sizde. Güzel öyküler anlatın, güzel masallar anlatın. Bunları defalarca oynayın. Başka hikayelerde, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.